Merhaba, benim adım Doğu. 2026 KPSS'ye hazırlanıyorum. Bu yolda ilerlerken YouTube hesabı açma fikri geldi aklıma. Yani sosyal bir arkadaşım yok vesaire. Pek dışarıda çıktığım yok. Yani hobi olarak böyle bir kanal açmak istedim. Uzun zamandır aklımda vardı. Allah bugüne nasip etti. Arkadaki <laughs> video ne diye soracaksanız ayrıyeten resim de yapmak istiyorum. Biraz da ondan bahsedeyim size. İnternette yani videolarını izledim. Yani neredeyse herkes bu programı konuşmuş ama resmi nasıl çizileceğini anlatan neredeyse kimse yok. Varsa da bilmiyorum yani yorumlara yazarsanız videolarını izlesem iyi olur yani. Ama alıştırma olarak hani bir kanala denk geldim. Koni, kare, yani daire böyle şeyler çizerek başlıyor. Yani temel şeyler çizerek. Ben de ufak bir iki tanesini gösterdim ben size. Ya inşallah bunlarla ilgili de detaylı video çekerim. Öğrendikçe yani. Şimdi kimseye yanlış bilgi vermeyeyim. Bu kanalı açmamın temel hedefi 2026 KPSS'ye hazırlanırken yani günlük vlog, haftalık vlog çekip atmak yani. Başka bir amacı yok. Ne bileyim para kazanayım da işte çok iyi yerlere geleyim falan filan yok. Tamamen amatör yapacağım. Yani umarım burada iyi dostlar, iyi arkadaşlar edinirim. Ki amacım sosyalleşmek yani. Bir iki insan. Hani güzel yorumlar olur. Ne bileyim yaptığım iş belki takdir eden bir iki insan olur. Bu bile benim için çok yani. 1000 kişi izlesin, 2000, 3000 değil yani. 200-300 kişi izlese 500 benim için kafi yani. 1000 benim için herhalde nirvana yani. KPSS videoları da 2026'ya kadar bayramdan sonra her gün her hafta atmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Herhangi bir sıkıntı varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepsi bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.